Evet arkadaşlar, cümleten merhaba. Nasılsınız? Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Yeni bir konuda, yeni bir günde yeniden birlikteyiz. Bugün neyden bahsedeceğiz? Enerji maliyetlerinden bahsedeceğiz. Şu anda bizim enerji tüketimimiz ne durumda? 1 kilowatt kaç lira oldu? Bunlarla ilgili konuşacağız. Evvela bu Telegram grubunu falan oluşturduk. Oradan almışlar, başka bir kanala eklemişler beni. Sonrasında o kanalda bizimle ilgili konuşuyorlar. Benimle ilgili konuşuyorlar. Adam riginde bir sıkıntı var. Çözmeye çalışıyorlar, çözemiyorlar falan filan. Sonrasında diyor ki işte ya MGM Kripto var. Onunla görüş. İşte o çözer falan diyor. O da diyor ki ya biz çözemedik birisi. Yani orada bir 10-15 kişinin yaptığı muhabbet. Biz çözemedik, o nasıl çözecek falan. Sonra diyor o dinozor gibi diyor. Ya arkadaş. Yani ben de yazdım oraya ya dinozor gibi ne demek falan filan diye. Adam diyor dinozor gibi diyor, çözüyor falan. Ya dedim utanmıyor musun adamın arkasından böyle? Ya diyor kötü bir şey değil falan diyor sonrasında. Ne bileyim bir alındım falan böyle. İnsanlar bizim dinozor olduğumuzu düşünüyorlarsa yapacak bir şey yok. Demek ki öyle bir kafalarında oluşturmuşuz. Yani biz dinozor gibi oluşturmuşuz onlara karşı. Her neyse, attım onu kenara. Enerji maliyetinden bahsedeceğim demiştim. Neden, nasıl oldu? Enerji maliyeti 2022 yılında ne hale geldi? Madenciliğe başladığım dönemde 0.13 kuruştu yanlış hatırlamıyorsam. Sonra 19 oldu. Sonra 27 olduğunu çok iyi hatırlıyorum. Çok makine almıştım o ara. Böyle bir kafamda işte kurtarır mıyız, kurtaramaz mıyız vesaire gibi bir hesaplamalar falan yapmıştım. Ardından 27 kuruş olmuştu. 52 kuruş, 59 kuruş, 0.92 falan derken hep yükselerek geldi. Şimdi 2022 yılına girerken 31 Aralık gecesinde bir anda şok olmuştuk. %127 elektrik zamıyla birlikte şok olduk. Sonrasında orada fiyatımız ne olmuştu? 2.06 kuruş olmuştu KDV dahil fiyatı. 1 kilowatt elektrik için. Sonrasında bu sosyal medyada olaylar işte Kılıçdaroğlu faturamı ödemeyeceğim dedi, bilmem ne şu bu derken bir baktık işte KDV oranında indirim yaptılar. %18 olan KDV %8'e düşürüldü. Ve bu sayede de bizim enerji maliyetimiz 1.86 kuruşa düşmüştü kilowatt başında.
En son Mayıs ayında 24 Mayıs'tı yanlış hatırlamıyorsam o tarihte de hem doğalgaza hem de elektrik fiyatlarına bir zam daha yapmışlardı. Doğalgaza %25, enerji maliyetlerine de %15 zam yapılmıştı. Bu zamla birlikte yeni faturalar artık bizlere ulaşmaya başladı. Yaptığımız hesaplamalara göre 1 kW elektrik konutlar için arkadaşlar 2.16 kuruş oldu. Bundan sonra 2.16 kuruştan biz enerji maliyetimizi hesaplayacağız. Şimdi bu 2.16 kuruşu bir görebileceğimiz, yani tüm riglerimizin olduğu Hiveos kısmında görebileceğimiz bir alan var. Oraya bir ayarlar bölümünde bir yere giriyoruz o 2.16 kuruşu. Orada bizim günlük enerji maliyetimiz ortaya çıkıyor. Şimdi ekranda bunu yapalım birlikte ve 2.16 kuruşumuz da hayırlı olsun diyelim. En azından yani düşeceğini zannetmiyoruz da artık yükselmesin bizim için yeterli gibi düşünüyorum. Şimdi ekranda birlikteyiz. Yeniden birlikteyiz. Merhaba. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durumum var. Bakın burada hem müşterilerimin bazılarının rigleri var, hem kendi riglerim var. Şurada toplu halde duruyorlar. Şimdi burada günlük enerji maliyetini görmekten bahsetmiştim. Nasıl olacak bu durum? Veyahut da oluyor mu olmuyor mu? Şimdi bakın arkadaşlar, şurada bizim toplamda tükettiğimiz kilowatt var. Yani buradaki şu anda burada bulunan tüm riglerin Hiveos tarafından yapılan hesaplama sonrasında yazılımsal olarak ne kadar enerji tükettiğini gösteriyor. 26.41 kilowatt saatte. Saatte 26.41 kilowatt. Peki burada mesela üzerine geliyorum, 96.72 diyor. Günlük cost diyor. Bu ne demek? Şimdi onu birlikte yapalım. Bakalım. Şimdi buradaki tüketimim üzerine gelip durduğumda da tüketimimin günlük orandaki fiyatı. Şöyle geldim. Bu rigimin içerisine girdim arkadaşlar. Geldim en sağda setting ayarlar bölümüne giriyorum. Ve aşağıya doğru inmeye başlıyorum. Aşağıya doğru indiğimizde bakın burada ben o zam geldiğinde 2.06 TL diye buraya yapmışım zaten, bu hesaplamayı yapmıştım. Şimdi burada bizim ülkemizde artık 2.16 TL. Tabii %8 KDV ile. Yakında KDV'yi yükseltirlerse burada da yeniden biz bir güncelleme yapmak zorundayız. Buraya 2.16 boşluk TL yazdım.
Ve kaydettim. Şimdi yukarıya geldiğim zaman bakın bu riglerimin toplamda tükettiği saatlik kilowatt değeri 1.832 kilowatt. Tamam. Bunun üzerine geldiğimde de gördüğünüz gibi bakın günlük kostum, yani tüketimimin fiyatı 95.04 TL. Ha bunu dolara çevireyim ben dolarla göreyim diyecek arkadaşlar içinse 2.16'yı kaç dolar yapıyorsa bölüyorsunuz ve buraya dolar cinsinden giriyorsunuz. Yanına da isterseniz dolar işareti koyun, isterseniz dolar olarak yazın. Gördüğümüz üzere burada bu şekilde çıkıyor. Çok fazla olmuş. Şuraya günlük enerji maliyetimi yazacaktım. Aynı zamanda ne yapabiliriz? Mesela bazı riglerde burada gösterdiği değerle duvarla, yani prizle rigimizin arasına taktığımız watt ölçer, akıllı prizler vesaire, bunlarla da ne kadarlık watt tüketimi olduğunu görebiliyoruz. Eğer senin riginle, yani buradaki Hiveos'taki yazan rakamla duvardaki rakam farklı ise şu alta gelip duvardaki gördüğün rakamı da yazıp bu şekilde de hesap yaptırabilirsin. Bunu bu şekilde gösterdikten sonra bakın görüyorsunuz 94.80'e düştü. Peki bu düşme çıkma o anki enerji durumuyla ilgili gözüküyor. Peki bu doğru bir rakam mı? Değil. Neden değil arkadaşlar? Bakın. Şimdi benim şu rigimde şuradaki, yani bu kartıma bağlı riser'ım ne watt gösteriyor ne de fan gösteriyor. Yani burada bir sıkıntı var. Bu kartla ilgili de olabilir, riser'la ilgili de olabilir. Anakarta bağlandığı PCI slotu ile ilgili de olabilir. Peki bununla ilgili benim yapacağım ne var? Çok fazla uğraşmadım çünkü zaten çalıştığını biliyorum. Ve ne kadar hash rate ürettiğini de görüyorum. Sıcaklığını da veriyor. Sıcaklık vermesinde de sorun yok. O zaman çok fazla da polemiğe girmeye gerek yok diye düşündüm. Yani buradaki bu kartlarım 80, 78 vesaire veriyorsa demek ki bu kartımın da tükettiği enerji o civardadır. Yani buradaki rakama onu da eklemem gerekiyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu ayarı buradan bu şekilde girebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bol bereketli kazançlarınız olsun.